Efendim? Tamam oğlum. Sen fotoğrafları al gel. Moda evine buluşalım.
Tamam anne tamam. Biz de şimdi Barış'la fotoğraflara bakıyoruz zaten. Buradaki iş bitsin hemen yanına geleceğim. Tamam. Hadi görüşürüz. Ne diyorsun? Biter mi?
Biter gibi duruyor.
Yani yardım edeyim diyeceğim ama.
Zeki, sen de şu olanları kontrol et.
Hallediyorum abi, tamam.
Ne oldu o iş?
Hangi iş?
Yani bahsettin ya bana. Bir tane arkadaşımdan haber bekliyorum burası için diye.
Sorma ya, ondan haber gelmedi.
Ben sana bir şey diyeyim mi abi? Şu Deniz Hanım'ı bence bir daha bir dene.
Hangi Deniz? O Deniz.
Ya o Deniz. Bir dakika ya. Siz tanıştınız mı?
Çok garip şekilde hem de.
Allah Allah. Nerede? Ne zaman?
Anlatırım sonra. İyi kıza benziyor. Çınar da onu sevmiş gibi gözüküyor.
Öyle mi diyorsun?
Benim kadrajımdan öyle gözüküyor. Çağır gelsin bir an önce.
E tamam süper.
Görüşelim.
E ben o zaman hemen arıyorum.
Ara tabii.
Teşekkür ederim. Harikasın.
Bol şans Mert'ciğim.
Kendine dikkat et.
Zeki ne yaptın? Zeki. Ah.
Son yaptığım çizimlerim benim o kadar hoşuma gitti, o kadar içime sindi ki. İşte bir kanıtlarsam kendimi, e gerisi kolay. Bir şekilde önüm açılır sonra. Hem Leyla Hanım da artık bana güveniyor.
Her şey gönlünce olsun canım benim. Bir de ben iş bulabilseydim neydi?
E, dur bakalım ablacığım. Hem bence moda çekimlerinde herkesi etkiledin. Belli mi olur? Bir şey çıkar belki.
Bakalım.
Mert. Mert.
Ne haber? Ne yapıyorsun?
İyi, ablamla dışarı çıktık. Bir şeyler içiyoruz sen.
Aa, afiyet olsun. Tam da zamanında aramışım o zaman. Güzel bir haberim var size.
Ne oldu ki?
Ya bu bizim Barış'ın stüdyosunda çalışacak profesyonel bir tasarımcı bakıyorlardı ya. Geçen gün Çınar'ın yanında da açıldı konu. Ben de ablanı önermiştim. Barış'a bugün tekrar hatırlattım, bir gelsin konuşalım diyor. Ama onlar zaten galiba tanışmışlar.
Mert ne diyorsun? Gerçekten mi? E, muhteşem bir haber bu.
Siz gecikmeden bugün uğrayın stüdyoya. Barış zaten orada olacakmış bütün gün.
Tamam tamam. Çok teşekkür ederim Mert. Çok sağ ol.
Ne demek canım? Siz bir gidin bakalım. Ben de bir moda evine uğrayıp oradan yanınıza gelirim. Tamam?
Tamam, öpüyorum.
Haberleşiriz.
Abla, müjdeni isterim.
Ne oluyor Öykü?
Hadi kalk kalk gidiyoruz, kalk.
Nereye kızım söylesene.
Ya kalk, yolda anlatacağım ben sana, hadi.
Hayır. Öykücüğüm nereye gidiyoruz ablacığım?
Ablacığım gelir misin artık?
Allah.
E hayırdır kız? Yüzünde yine güller açıyor ha?
Ay dalga geçme Hayriye.
Bak anlat rahatlarsın. Ne oldu?
Vallahi dediğin gibi oluyor galiba. Şevki abin işte sabahlara kadar eve gelmiyor.
Ay hala mı? Ben sana demiştim. Bana da Ahmet demişti. O Turgut sağlam pabuç değildir diye.
Oğlum bu nasıl bir şanstır ya Turgut? İki haftada aldığımızı bir günde verdik kardeşim.
Oo, ettiğin lafa bak ya. Bu alem öyledir. Sürekli kazanamazsın. Bazen kaybedeceksin. Ama yan çizmek yok. Oyna. Devam. Devam.
Oğlum nasıl oynayayım lan? Böbreğimi mi satayım?
Hiç kafan da basmıyor ya. Açtırır sana bir kredi. Kazanınca ödersin.
Harbi mi ya? Yaparlar mı böyle bir güzellik gerçekten?
Yaparlar yaparlar. Ne de olsa arada ben varım değil mi?
İyi.
Çok teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Ee Deniz, anlaştık mı? Hayırlı olsun diyelim mi?
Diyelim diyelim.
Yani Barış Bey ne diyeceğimi bilmiyorum. Çok hızlı oldu, çok ani oldu. Çok teşekkür ederim.
Bence bana teşekkür etme. Mert'e et, hatta Çınar'a da edebilirsin. Onlar olmasa ben seni tanıyamazdım. Çınar'ın işine verdiğin katkılardan dolayı ikimiz de zaten sana hayran kalmıştık.
Çok sağ olun.
Sağ olun değil, sağ ol. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Süper ya. Ne güzel bir gün bugün.
Evet ya, süper bir gün. Ve biz burada sıkışıp kaldık.
Heh, hikayenin baş kahramanı da geldi.
Abla. Mert, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne yaptınız?
Anlaştık, Deniz'le birlikte yürüyeceğiz.
Oo, çok sevindim vallahi, çok güzel bir haber.
Teşekkür ederiz.
Deniz, yarın gelip başlayabilirsin.
Yarın mı? Yarın olmaz. Benim bugün başlamam lazım.
Ablam diye söylemiyorum. Kendisi işkoliktir, haberiniz olsun.
Yalçın Bey'in de bildiği gibi imarla ilgili bir pürüz kalmadığı için artık her şey hazır Çınar Bey.
Dosyayı bir inceleyebilir miyim? Tabii sizin için de bir mahsuru yoksa.
Ne mahsuru Çınar Bey? İş bizim işimiz. Buyurun.
İmardan onay aldığınıza emin misiniz?
Ee, evet, evet. Ee, bakın, onay hemen bu dosyada. Yani arazi genişletildiği için e, bir pürüz olmayacağını düşünüyorum Çınar Bey.
Bu arazinin genişletilmesi mümkün değil Serdar Bey. Yan tarafı sit alanı. İmardan onay gelse bile bakanlıktan itiraz gelir buna.
Gerçekten mi ya? Ee, yalnız elinizdeki dosyanın haritası güncel değil Çınar Bey. Yani bakanlıktan bir itiraz olamaz. Çünkü gerekli her yerle görüşüldü ve yasal izinler çıkarıldı.
Ben yine de araştırmak istiyorum. Neticede milyon dolarlık iş yapıyoruz değil mi Serdar Bey? Yarın öbür gün başımız ağrımasın. Hem Fehmi Baba böyle hatalardan hiç hoşlanmaz.
Hoş geldin Sadık.
Merhaba Fehmi, istediğin dosyayı getirdim.
Güzel. Bir şey fark etmedi değil mi?
Fark etmiş. Hatta telefonu almaya çalışmış. Ama kim olduğunu bilmiyor.
Bir süre o adamı uzaklaştırın. Ortalarda dolaşmasın.
Tamamdır.
Öbür taraf ne alemde?
Mahmut diye biriyle görüşüyor. O da Tekin gibi kaçakçılıktan hüküm giymiş. Bizi ilgilendiren bir durum olduğunu sanmıyorum. Muhtemelen içeride arkadaş olmuşlar.
Sanmıyorum, muhtemelen. Eskiden böyle muğlak bilgilerle gelmezdin. Tedbiri elden bırakmamak gerek. Ummadık taş baş yararmış. O Mahmut denen herifi detaylıca araştırın. Kimmiş, neymiş öğren.
Tamam, ilgileneceğim.
Hayırdır? Canın sıkkın. Ne oldu?
Ne olsun baba? Tahmin ettiğim gibi. Çınar Bey daha dün geldi, bugün uzman kesildi başımıza.
Problem mi çıkardı?
Beyefendi imar iznini kendisi de araştıracakmış.
Takılma bu kadar. Bırak araştırsın. Hiçbir şey olamaz.
Ya orası öyle ama...
Aması maması yok Serdar. Çınar ne anlar işlerin burada nasıl döndüğünden? Bırak kendini zirvede sansın. Arkasından bir el ittirdiğinde uçurumun kenarında olduğunu anlar nasılsa.
Farkındayım. Farkındayım baba ama hali, tavrı beni gıcık ediyor.
Etmesin Serdar. İşine bak sen. Bizim bundan sonra karda yürüyüp izimizi belli etmememiz lazım oğlum. Anladın mı?
Anladım baba. Anladım.